Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle farklı bir konudan konuşacağız. Siz izliyor durun. Savaş oyunu. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz yeni bir güncelleme gelecek. Bu güncellemede yorumlara ne girip giremeyeceğini yazmanızı istiyorum. Artı Hırslı Brawler kanalına abone olmanızı istiyorum. Mükemmel bir çekiliş var. Brawl Pass çekilişi. Brawl Pass çekilişi 1500 abone, o 1500 aboneyken açıklanacak. Evet arkadaşlar. Şimdi biz şöyle izleyelim sadece. Artı arkadaşlar, kutu açılım videosuna 10 like geldi. 10 like geldiği için yeni video yayınlayacağım. Kutu açılımı. Arkadaşlar, hesaplarınızda kutu açmamı istiyorsanız bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Instagram kullanmıyorum. Veya Brawl Stars hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Şimdi şöyle bir durum var. Şimdi o sırada kutuları açtıktan sonra hesabınız bende kalmayacak. Ben direkt sileceğim. Herkesin önünde. Yani içiniz telaşlı olmasın. Sadece kutu açılımı çekeceğim. Evet arkadaşlar. Biz direkt şu Brawl TV izleyelim. Hiç ara vermeden. Evet arkadaşlar, Hırslı Brawler kanalına abone olmayı unutmayın. Brawl Pass çekişleri var. Kesin katılmanızı tavsiye ediyorum.
Evet arkadaşlar, artı oyuna Edward diye bir karakter gelecek diyorlar. Bunun videosunu çok kişi yaptı. Sence gelecek mi gelmeyecek mi, yorumlara yazabilirsiniz. Bundan önce de, Surge'dan önce de mesela Crow'a benzeyen bir tane karakter gelecek diye açıklama yapıyorlardı. Köpek balığına benzer. Ancak Surge geldi. Yani ne kadar doğrudur tam bilemiyorum şu an Edward'ın gelip gelmeyeceği. Yorumlarınızı bekliyorum. Eğer arkadaşlık ID'mi bilmeyen varsa, bir dakika Edward gel. ID'mi bilmeyen varsa buradan arkadaşlık yollayabilir. Her türlü kabul ediyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuz bir duyuru videosuydu. Videoyu daha çok uzatmayacağım. Arkadaşlar yani bakın Nono Live'a kesin geliyorsunuz. Soru cevap çekiyoruz. Sizinle de soru cevap çekelim mi çekmeyelim mi? Yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.